Yani nasıl Abdullah Gül e, bütün sonradan itirazlarına rağmen e sen bir dönem parçasıydın bütün bu yapılanmanın e, eleştirisinden bir türlü kurtulamadıysa Özgür Özel için de aynı. Ve yani istif şey öyle olmaz başkan adaylığı. Gerçekten Bülent Ecevit gibi çıkarsın dersin ki hem de İsmet Paşa gibi bir figüre kafa tutarken ben işte bu e, yönetime bakan verilmesine karşıyım demişti o dönem on iki Mart dönemi. İstifa ediyorum ve genel başkanlığa adaylığımı koyuyorum ve gümbür gümbür geldi. Şimdi burada hem o sistemin bir parçasısın, bunca zaman savunmuşsun. Kimsenin Kılıçdaroğlu'na karşı aday olmamasına üstelik e, savunmuşsun. Şimdi geliyorsun, istifade etmiyorsun adaylığını açıklarken. Genel merkez binası içinde adaylığını açıklıyorsun ve eleştirmeye başlıyorsun. Elbette bu inandırıcılık sorunu yaratıyor. Ama doğru söylediği bir şey var. C H P seçmeni öyle kapıyı vurup gitmedi. Sessizce karanlıkta kayboldu. Ve onu geri getirme şansları giderek azalıyor. Giderek azalıyor ve o seçmen kırgın, öfke dolu, umutsuz ve tamamen gelecekten umudu, ümidi kesmiş durumda. Şimdi öyle bir dalga yaratmaları lazım ki onları geri çağırabilsinler ama o dalgayı yaratmak şöyle dursun. Toplumda oluşmuş o yüzde kırk sekize varmış o birliktelik havasını darmadağın ettiler hep birlikte. O yüzden ben de çok doğrusu şey görmüyorum. Yani e, C H P için gerçekten tehlike çanları çalıyor. E, biz bu partinin baraj altına düştüğünü de gördük. Yani Türkiye'de böyle bir damar var. Yani yüzde yirmi beşlik bir sosyal demokrat diyelim kitle var. O kitle zaman zaman partisine küsüyor, baraj altına iniyor. Zaman zaman biraz daha destek veriyor, işte iktidar ortağı yapabiliyor. Ama hani çok da uzayıp kısalmıyor. Ama gerçekten ben bu, bu dönemdeki öfke selini hiçbir dönemde görmedim. Umarım altından kalkabilirler.
Ben kalkabileceklerini düşünmüyorum. Hele ki o belediyeler gittiğinde, hele ki insanlar işsiz kalmaya başladığında, hele ki delegelerin de bir biçimde kontrol edilmesine yol açan o e, belediye ağı bozulduğunda bunun çok ağır sonuçlarını görecekler. Ha kimin umurunda derseniz sevgili Can Dündar, C H P'de kimsenin umurunda değil. Çünkü bir şekilde, yani C H P'de kimsenin umurunda değil derken delegeyi, parti üyelerini kastetmiyorum. Ee, üst kademe yönetimin hiç şek-, hiçbir şekilde umurunda değil. Çünkü onlar sadece şu an e,